Evet IVFA Spor seyircileri, Aydın'dayız. Efeler Masterlar Başkanı Ahmet Köse ile birlikteyiz. Bu 9 aydır, 10 aydır futboldan uzağız. Master dünyası bu konuda biraz tedirgin oldu. Bu boşluk size neyi öğretti veya master futbolu başlar mı? Futbol sizce ne?
<clears throat> İlk önce anladım.
Master futbolu.
İlk önce hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Aydın'a kadar geldiniz.
Evet, Çıtır Waffle'dayız.
Çıtır Waffle'dayız. Reklam da yapalım bu arada. Fark etmez. Misafir etmekten de son derece mutluyuz sizleri. Master futbolu bir tutku. Pandemi süresince tabii ki bizler de diğer futbol branşları gibi uzak kaldık. Bu uzaklık hepimizi tabii ki üzdü. Ama sosyal medyada devamlı birbirimizle irtibattayız. Çünkü yerel ligler gibi veyahut da bölgesel ligler gibi, üçüncü ligler haricindeki ligler gibi biz sadece bölgede değil, bütün dünyada birbirimizi tanıyan bir camiayız.
Evet.
İnşallah açılır, güzel şeyler olur. Hep beraber tekrardan eğleniriz, spor yaparız, bir araya geliriz. En büyük temennimiz bu.
Efeler Master'lar yani takip ettiğimiz kadar, bildiğimiz kadar sizin de başkanlığınızda güzel ortamlar yaratmaya çalışıyor. Master futboluna her paylaşımda değer katmak için elinden geleni yapıyor. Yani bunda dostluk, arkadaşlık ve paylaşımlarda da zenginlik. Yani bir yere gitme, bir yere gelmede bu dostluk, arkadaşlık pekiştirmek için elinizden geleni yapıyorsunuz.
Evet. Yani şu var, birinci öncelikle ben bir paylaşımımda aynen şunu söyledim. Parayla pulla bu kadar insanı toplayamazsınız diye. Bu bir kere gönül işi. Yani para verseniz gelmeyecek insanlar var. Futbolu bırakmışlar, aktif olarak oyna diyorlar. Onu reddedip master oynayan arkadaşlarımız var, yaşı tutmasına rağmen. Bu güzel bir oluşum. Aydın bir futbol şehri. Aydın bir futbol şehri. Biz bu şehirde çok net bir şey söyleyeceğim. Geçmişte kendine yazık etmiş veya hocalar tarafından önü kesilmiş. Kendi hatası, yönetimin hatası, hoca hatası vesaire bir sürü şeyler birleşince futbolda çok fazla kendini gösterememiş veya para kazanamamış veya bu işten çok zevk almamış arkadaşlar ikinci baharda bizimle beraber zevk alıyor. Yani biz bunu bir kere yaptık. Şimdi kar topu çığ olmak üzere. Her geçen gün bana telefonlar geliyor, Messenger'dan mesajlar geliyor. Diyorlar ki bizi de alsana, idmanlar ne zaman başlıyor, Efelere bizde yaşımız ne zaman tutuyor diye. Onun için ben bir de rezerv takım oluşturdum. Yani 10 yıllık takımım hazır şu anda. İnşallah bizler Bu işte devamlı değiliz. Daha genç arkadaşlara el vereceğiz. Biz de tribüne çıkacağız. Çiğdem çitleyerekten yaptığımız bu takımın zevkine varacağız. Yani bu olay bu. Yani hoşlandığımız nokta bir şey, hoşlandığımız bir şey yapıyoruz. Çok sevdiğimiz bir şey yapıyoruz. Maddi manevi de hem ben hem arkadaşlar da bu işe fazlasıyla emek veriyorlar. Ve sağ olsunlar yerel yönetimler de bu işte çok.
Evet. Master futbolundaki yani bu Ege olur, İstanbul olur, ne bileyim Karadeniz olur, Akdeniz olur. Ne görmek istiyorsunuz futbolda?
Valla bir kere parayı kenara atsınlar.
Evet.
Yani ben bu her kurulan bir federasyon o ona para, o ona para, o öbürküsü para için yapıyor. Diğeri onu kötülüyor, diğeri onu yeriyor. Yani herkes birbirini taşlıyor. Ya bu işte bence yapılacak tek bir şey var. Toplam birleşilecek, Türkiye Futbol Federasyonu bünyesine kabul edileceğiz.
Edilmedik diyelim. Biz böyle mutluyuz diyenler var.
O
Federasyon farklı bir şey çünkü.
zaman çıkıp da İstanbul'dan bir takım demeyecek ki ben Türkiye şampiyonuyum. Veyahut da İzmir'den bir takım. Herkes Türkiye şampiyonu.
Doğru.
Herkes bölgesinin şampiyonu.
Bu
Benimle oynamayan nasıl Türkiye şampiyonu olabilir ki?
evet. Şimdi master ruhunu burada biz şampiyonluk şampiyonluk deyip master ruhunu biraz zedeliyoruz. Tabii ki heyecan olacak futbolda, birbirine mücadele olacak. Çünkü temasa futbolu, sporu, futbol. Bunun dışında, temasının dışında temas etmemiz gereken en önemli noktalardan bir tanesi de bulunduğumuz yerde, ortamda kişilere değer vermek, değer katmak. Yani zevkle, özlemle beklediğimiz bu futbola özlemle geri döndüğümüzde yine zevkle devam etmemiz gerekiyor. Bunun için
Valla zevkle yapılacak ama biraz ligler yarışmacı ruhunu ön plana çıkarıp olayı biraz kavga ve hırsa dönüştürmüş durumda. Bu da bazı zaman bir hoş görüntü olmuyor.
evet,
Ben geçen yıllarda daha ben hiçbir lige katılmadım. Çok ligden bana şey var, teklif var. Daha çünkü hazır hissetmiyorum kendimi. Ben çok lig maçı seyrettim ve o lig maçlarında gerçekten gençlere örnek olacağımızın ötesinde çok kötü şeylerle karşılaştım. Bunlar güzel değil. Bazı maçlar inan yarıda bırakıp gittiğim maçlar vardır. Bu Aydın'da olur, İzmir'de olur veyahut da farklı yerlerde seyrettiğim.
evet,
Güzel güzel değildi.
turnuvalar, evet,
Ha, turnuvalar biraz daha şey havasında. Eğlence havasında. Gündüz maç yapıyorsun, akşam berabersin otelde veyahut da aynı ortamda.
evet, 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 evet,
Ortam biraz daha yumuşak oluyor. Fakat ligde maçı yapıyorsun, birbirini bir daha görmüyorsun. Ve arkadan önden çok konuşmalar oluyor.
evet. Bunu engellemek için futbolun, master futbolunun heyecanlı tabii ki olacak ama şampiyonluk yapacağız diye, şampiyon olacağız diye insanlar birbirini kırdığı müddetçe güzel anlar yaşamayacağız. Çünkü saha içinde ne kadar güzel şeyler yaşarsak geleceğe de onlara bırakıyoruz.
Yani
Ama şu an özlediğimiz dediğimiz futbola dönüşte yine aynı şeyleri bekliyor musunuz?
ya bence güzel güzel olacak.
Daha mı güzel olur bu özlemden?
Çünkü ben bazı federasyonlardaki isim vererek de konuşuyorum. İzmir'deki bazı federasyonun başkanlarını çok beğeniyorum. <clears throat> İstanbul'da da aynı. Çoğu yerde de organize yapan arkadaşların iyi niyetini de görüyorum.
Evet.
Ve her geçen gün master futboluna değerli futbolcular da katılmaya başladı. Bu çok önemli bir şey.
Güzel. Sizde daha çok var takip ettiğim kadar.
Bende de bu oluyor. Bunlar artık yavaş yavaş master futbolunu bir çıt bir çıt her gün üste çıkarıyor gibi geliyor bana.
Evet.
Çünkü mesela İstanbul'da algı yapıyorlar. İzmir'de de ben İzmirlileri çok seviyorum bu konuda. İzmirliler daha mütevazi. Adam İzmir Spor'da top oynamışsa hiç sıkılmadan veyahut da gocunmadan kariyeri ne olursa olsun şeye tekrar geri dönüyor. İzmir Spor Master'lara geri dönüyor, top oynuyor.
Evet.
Yani bunu Ali Alı da yapıyor. Bucalılar çok güzel yapıyor bildiğim kadarıyla.
Güzel. Doğru söylüyorsunuz.
Bir şey var, ruh var.
1912 çarşı var mesela böyle.
Gibi onlar aynı bir Karşıyakalık ruhu var, ruhu var.
Karşıyaka'da var.
Balçova birazcık 8-10 takıma bölündü. Onlar aslında her geçen gün çoğalıyorlar ama bölünmeleri hoş olmuyor.
Evet.
Bence güç kaybediyorlar.
Sadece orada isim verecek olursak Türkiye'nin her yerinden bu böyle.
Yani bu böyle mutlaka ama küsen darılan takım kuruyor. Bu da hoş bir şey değil. Ama her geçen gün iyi adamlar gelince bende de aynı.
Değil.
<clears throat> Daha güzel, daha kaliteli bir şey oluyor. Atıyorum bir Ali Eren'in fotoğrafı çıkması, Selim'in, Eren Albayrak'ın, Mehmet Zenginler'in
Evet.
veya Pascal'ın, Yattara'nın. Bunlar her geçen gün Master'a katılımı da teşvik ediyor aslında.
Evet.
Bak Yattara Master oynuyor. Yani o zaman sen niye oynamazsın?
Şimdi bu profesyonel futbolcular oraya değer katmak için mi orada veya futbolu o değer ama marka orada zaten bizim onlarla oynamamız bizim için güzel bir şey.
Bence değer katıyorlar. İsimleri bir marka. Değer katıyorlar. Gerçekten.
Onların da bizle bizim beraber oynamamız güzel bir şey.
Ya şöyle bir şey. Zaten şunu söyleyeyim.
Zaten ortamın öyle yaratılması da hem karşı rakibe hem onunla oynayan kişilere değer katacaktır. Bu profesyonel futbolcular o takımı şampiyon yapmak için değil, ortama değer katmak için buradalar diye düşünüyorum ben.
Tabii ki adam konuşuyor. Valla Yüksel Hocam ben size şunu söyleyeyim. 40 yaşından sonra geçmişi ne olursa olsun herkes aynı.
Teşekkür ederim. Güzel.
Bak herkes aynı. Yani geçmişi ne olursa olsun o kariyerinde atıyorum Mehmet Zengin'in oynadığı Ege Üniversitesi Sağlık Gücü'nde Hiç profesyonel olmamış insanlarla yan yana oynuyor.
Çok değer kattı.
Sırıtıyor mu?
Evet. Sırıtmıyor. Çok güzel.
Ya yanındaki kişi sırıtmıyor. Mehmet Zengin de onlara ayak uyduruyor. Ya o aşağı çekmiyor kendini.
Evet.
Veya bir İnanç Hoca orada oynayan ya da Alaçayır gibi.
Evet. Murat Alaçayır.
Bunları takip ediyoruz. Bunların olması güzel. Benim Aydın'da da böyle marka futbolcularım var. Aydın Efe'lere dahil ettiğim.
Şey de var.
Ama şunu söyleyeyim. 40 yaşından önce olmuş, bitmiş.
Zenger de orada. Şükrü Zenger de var orada.
Şükrü Hocam da orada. Kendisiyle de konuşuruz.
Evet.
Selamlar. Bütün bu isimlerine saydığım insanlar da yani değerli insanlar.
Evet.
Biz de 3-4 yıldır bu işin içindeyiz. Ben de Aydın'da marka isimleri.
Mesela Soma'da çok yine <clears throat> değerli futbolcular.
Onlarda da Soma'da da bir şöyle birlik beraberlik var. Bir Somalık ruhu var.
Çok çok güzel.
Bu olması gerekiyor.
Salihli mesela öyle.
Salihli. Ya 3-4 takım var gerçi Salihli ama şunu söyleyeyim.
Evet. Evet.
Her tarafta olsun. Bir Diyarbakır'da Diyarbakır Ligi var.
Profesyonel futbolcular çok orada.
Yani bırakın Diyarbakır'da bir tane master'ı, Diyarbakır'da Diyarbakır Ligi var.
Evet.
En az 30-40 tane takım var bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet.
Turnuva takımları haricinde.
Evet.
Bunlar olsun. Ben sizi master olmasaydı nasıl tanırdım hocam?
Evet.
Yani bu ya da Haldun Başkan'ı nasıl tanırdım gibi.
Bir de bir şey sorayım. IVFA Sport Master dünyasına ne kattı sizce?
IVFA Sport bence master dünyasındaki bir numaralı sesimiz. Ben IVFA Sport'u gerçekten özverili bir şekilde sizi hiçbir çıkar gözetmeksizin bu masterlarla ilgili bu koşturmanıza gerçekten şeyim yani böyle hayranım diyebilirim yani helal olsun size. Yani bundan daha öte bir şey yapılamaz yani böyle IVFA Sport gerçekten bizim medyadaki yüzümüz. Yani o değerimiz veya bizi tanıtan sizsiniz.
Evet. Değerimiz. Sizler de bizim değerimizsiniz.
Ama biz olmazsak siz olmayız.
Evet. Doğru.
Biz size malzemeyiz ama siz bu malzemeyi iyi pazarlıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Yani bu da güzel bir şey. Yani bunun ötesinde sevdiğimiz işi yapıyoruz.
Master futbolunda şu an bir slogan olsa bu kadar özlemden sonra ne söylemek istersin?
Evet. Biz de varız.
Biz de varız.
Biz de varız ya.
Evet, Master futboluna biz de varız.
Biz de varız. Evet.
Efeler Masterlar.
Yok. Bütün herkesten bahsediyorum.
Evet.
Yani ben sadece Efeler Masterlar adına söylemiyorum. Herkes.
O ben yanlış anladım.
Yok yok, biz de varız.
Düzeltiyorum. Biz de varız.
Evet.
Sporda biz de varız.
Sporda biz de varız. Futbolda biz de varız. Adını ne koyarsak koyalım.
İşte master olarak sporda biz de varız.
Aynen öyle. Aynen öyle. Biz de varız.
Bu röportaj demeyeyim de artık bu söyleşi gibi oldu, muhabbet gibi oldu. Eksik olma.
Sağ ol, eyvallah.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Doğaçlama gelişti. Biz soru hazırlamadık.
Yani birden oldu.
Siz cevap hazırlamadınız.
Evet, biz de çok böyle kameraya alışkın değiliz ama yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim. Şöyle ayağa kalksanız yerinizde çıtır waffle'ı da şöyle bir sizin nezdinizde de şöyle bir alsak.
Evet. Evet.
Evet, çıtır waffle.
Güzel bir mekanımız. Bekleriz bütün dostları.
Evet.
Orada mı yiyecek? Burada
Burada yesinler artık hadi. Vaktiniz varsa.
bir çay içene kadar bu da biter zaten.
Herkese bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Selamlar. Selam. Biz teşekkür ederiz.
Selam, saygılar.
Waffle'ımızı gösterelim Yüksel Hocam. Waffle'ımızı yemeden gitmeyin.
Evet. Ahmet Hocam'dan, başkanımdan waffle'ımız hazır. Teşekkür ederiz. Herkese afiyet olsun. Bakın waffle bekliyoruz. Aydın Belediye'nin karşısı.
Aynen, Kent Meydanı.
Kent Meydanı.
Aynen.
Bizi takip etmeyi unutmayınız.
Aynen.
Efeler Master'ı da takip etmeyi unutmayın.
İVFA Spor'u seviyoruz.
Sağ olun, hoşça kalın.
Teşekkürler, sağ olun.